Hocam ben de bağırsağımda polip buldular. Çok endişeliyim. Acaba ben bağırsak kanseri miyim? Öncelikle şunu bilmek gerekir. Bağırsak polipleri bağırsak kanserini hazırlayan bazı iyi huylu urlardır. Bunu basit, yani geniz eti gibi, burundaki etler gibi düşünebiliriz. Bunların yüzde beşi, yüzde beşi bağırsak kanserine dönüşür. Yüzde beş size çok düşük ve az bir olasılık gibi gözüküyor ama sonuç olarak bir olasılıktır. Bu nedenle e, bu hastaların uygun şekilde takiplerini yaptırmaları gerekir. Dünya Sağlık Örgütü elli yaş üzeri, hatta şimdi kırk yaşa çekilmeye çalışılıyor birçok dernek tarafından, kişilere, kadın erkek cinsiyet gözetmeksizin sağlıklı dahi olsa, hiçbir yakınması da olmasa bir kolonoskopi yapılmasını ve bunun da on yıllık aralıklarla tekrarlanmasını önermektedir. İşte bu kolonoskopi sırasında bu polipler yakalanır ki bunların yaklaşık yüzde yetmişi, üçte ikisi kalın bağırsağın sol tarafı yani makata yakın olan bölümündedir. yüzde yirmisi sağ bölümünde olur, yüzde onu da yatay parça dediğimiz bölümde olur. Ve bu polipler alındıktan sonra yüzde otuzu yani üçte biri tekrarlar. Bu nedenle biz bunları belli aralıklarla takibe alırız. Kolonoskopi ile takipleri yapılır ve bu şekilde hastada bağırsak kanseri oluşması önlenir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.